Savunmada rahat olacağız ha.
Wait, wait, wait.
Bence olmayacak.
Savunmadayız zaten.
Yani şu an sadece işte o, o gir... Ben ne diyorum lan? Klasik atsana.
Hayır, R G X verdi ya.
Dellyy bana şey atar mısın Şerif?
Anam ben amına koyayım.
Ay, Şerif demişim. Ghost atar mısın?
Need a drop.
Gel boş.
Aldım.
Neon çıkarabilirsin.
Var mı? Ona göre atacağım.
O şeyden attı ha.
Var var var.
Here. Got him.
Spike down A.
kırk bir. Sky, Sky kırk bir.
Ya ne mal bir çocuksun ya.
Onun için yapmadığımı sana yemin ederim.
Adam şansa bak. Oğlum gitsiz niye onunla uğraşıyorsunuz ya? Gelecek zaten.
Kanka adam orada zaten.
Sağda sağda. Oğlum arkanda.
Arkanda oğlum arkanda.
Arkanda arkanda. Oğlum.
Amına koyayım. Oyna bende ben oyna.
Ya bir git daha.
Oynayalım. Bekle bekle bekle.
Üstüne oynuyorum. E bastım ama. Alırsın onu. Spectre'sı var onun.
Enemy kill.
Last player standing.
Yalanına sokayım seni.
Eline sağlık.
Phantom'ı var.
Dropping smoke.
Kendi infonu veriyorum sadece böyle.
One enemy remaining.
Low.
O da orada.
Sağında. Sağ sağ tam sağ olması lazım.
Hayır ya.
Burada
Ses yok burada.
Bura oynar.
Oraya atmıyorum.
Mid mi?
Önüme smoke attın mı?
Söyleseydin keşke öldüğünü.
Adımı yazdım, özür dilerim. Ben de şaşırdım nasıl nasıl o şeyini.
Burada değil ben. Burada burada burada.
One enemy remaining.
Aga bak adam ölmüş, ben de ona şeyin infosunu veriyorum. Sana oynuyorlar, dikkatli ol şeyi veriyorum. Şuradan Clove'u gördüm.
Tarıyorum.
Spike down B.
Tarayamıyorum.
One enemy remaining.
Oğlum smoke içinden birini indirdim.
Vandal atın, vandal atın, vandal atın buraya.
Neredesin?
Bek çal çok güzel çaldın ha Çaypek. yüz yirmi vurdum o adama.
Aa.
Sessiz.
Bekle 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 gitme. Ha tamam, spike burada.
Down mid.
Reyna'yı işaretledim.
Remaining.
Bir sorun var.
Last player standing.
Satış.
Bas ultiyi, bas ultiyi.
Player standing.
Nerede Reyna?
I never left.
Kaçıyor. Helal.
İyi tamam toparladım.
Hepsi orada.
My turn.
Spike down A. One enemy remaining.
Aşağı. Orada orada ay sağında hel.
Enemy spotted. Attacker spawn.
Spike siz de gitmeyin.
Perplex sen hadi. Arkanda geçti kanka, arkanda arkanda.
One enemy remaining.
You did your best.
Buraya mı geliyorlar?
Evet.
Afiyet olsun aslan.
Eyvallah.
Ulti açtın, attınız, niye pushlamıyorsunuz lan?
Atladım ya.
Kanka.
Give me those back.
One enemy remaining. Team Ace.
Güzel.
Giremedi. Aptallar.
Hi! I'm pissed!
Ultiyle girecek galiba.
Attı.
One enemy remaining.
Nice, o da oradaydı diye biliyorum. Kaçmadıysa oradaydı. Base tarafıdır.
Base'dir abi.
Aa giriyor, giriyor, giriyor.
Spike'ın infosu var mı? Kuruyor.
Onda adam.
Hı?
Spike planted.
Bekle, taret atacağım. Tamam.
Enes gel Enes.
Bunlar oynayamıyorum ki.
I P X öyle mi olmuş ya?
Scoreboard'u aç, görürsün nasıl olmuş. <laughs>
Ama her el götünü taşıyordum, bir kere de sen taşımadın bana ne? Hadi ben öldüm oyna. Ben arkada reels kaydırıyorum. Oynarsın.
Oğlum açılmayın, boş verin.
Ne oldu, atamıyorum. Geldim. Babası. Yolu kapattım.
Çok güzel güzel.
Koruyun.
Çöz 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 çöz.
Helal.
Helal.
Aferin lan oğuluşlarım.
Kerim seni çok konuşma.
Ay, biz bekleseydim biraz keşke.
Ve kör almama rahatlığı ne kadar güzel.
Halil gel Halil. Silah al. Şerif al gel.
Var bende.
Aa Şerif ben alayım ben alayım ben alayım ben alayım.
Ace al.
Dostun var mı?
Kanka ne kanka a**ayım, kill alıyoruz al.
Helal.
Kızıyorsunuz, kill almıyoruz yine kızıyorsunuz. Ne yapayım ben?
Bir şey demedim, bir şey demedim, oyna.
Last player standing.
Kendi base'i orada.
Diyorum otuz vurdum.
Sağ.
Thanks.
Gör. Hop.
Blocking sight.
Biri ölüyor kanka. O yürek ne?
Oğlum çocuğu seni.
Bir oradan köşeden çık.
Beni ben alayım mı canım?
Kanka sol var, sol var, sol sol sol.
Spike down B.
Kıramıyorum kıramıyorum kıramıyorum.
Last player standing.
Kanka öyle iş mi?
yirmi altı.
Oha. Ben el baba yumruk atacağım bir de şuraya yumruk.
There.
Ha bura var bura var bura var. Aa el baba çıkmış.
Yikes.
Be.
Dur geri çekil.
Bir şey olmaz.
Kapalı.
Ben de çok gidiyor.
Burada.
Hayır.
One enemy.
Arka gelmiş.
Gösterme.
Cypex pikleme, Cypex pikleme.
Hayır oğlum, Reyna'ya şey yapıyorum.
Kanka sana random atsan olacak.
Oğlum re- üzerime gelsin diye yapıyorum.
Blocking sight.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
One down.
Pazarı da kapattım. Girmeyin pazara. Girmeyin.
Duck, my ult's ready.
Aa, kör oldu.
Evet.
Tapping denesem alırdım.
Ananı sikeyim. Pazarda iki var. Arka arka net arka.
Bu her el dört atıyor ya.
Arka yok.
Başka gelecek yeri yok çünkü orasının.
Arka yok.
T T'ye baksanıza.
Ben silahımı sergiliyorum değil mi?
Of.
There you are, you little shit.
Nice shot lan.
Git. Yalan nasıl?
Aa.
Allah.
Last player standing.
Sadece yürüyordum.
Abi bu ne ya?
Spike down B.
Bismillah.
El al götüm veriyorum, el al götüm veriyorum.
Sıkıntı.
One down.
Gaza geldi.
Hadi lan.
Sol var sol.
Ultin var ama.
Dikkatli oyna bak, işin ucunda göt var.
Grenade is live.
<laughs> Onun için oynuyorum ki zaten.
Yedi mermi. Sol aşağı.
Diyorum. Sol sol sol.
One enemy remaining.
Helal.
Ultin var.
Buradaydı.
E, buradaydı.
At bence.
Ne yapıyorsun oğlum?
Nerede?
Du duran at bence, duran at.
Aa, oğlum ultin var bak.
Gör.
Locating targets.
Gördüm.
One suppressed.
Aresi.
Ay lan sana.
Helal.
<laughs>
That brings back.
Ananı
Verecektim.
Sahibini aldım, alamadım.
<laughs> Poyraz sözünü tut.
götünü veriyor mu?
Vur.
One enemy remaining.
Helal.
O ne zaten şu anda pusuyordur salak salak. Bak iyi izle.
Beni, bana salsana onu.
What's this?
Ya düzgün vurun işte ya.
Ya izle amına.
Onu da vuramadım ha.
There you.
Ne deli.
Attackers win.
Elinize sağlık. Ben plat üç ola, plat iki olabilir miyim artık? on bir arar ne ya?
Bla.
Vantilatör niye öbür tarafa bakıyor ya?
Bla.
Yanıyorum. Ben niye bağırıyorum ya?
Şimdi ben niye duygulu duygulu ya
<laughs>
konuşacağım konuşturtmadın.
Beyler ya açıldı ya.
Dropping.
Ananızı ki.
Kaslı.
Yardım yardım.
Kaçtı A, A kaçtı.
Ya
Bye-bye.
Heal ver, heal ver.
bu slow bizim Sage atmış.
Heal ver. Asla lütfen.
Kanka.
Asla entry benim.
Yanlış kişiye verdim.
İzle o zaman.
<laughs>
B mi kurdunuz?
Ölmedi ya. Tüh ya. <laughs> Ya klasik.
iki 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 var, iki var, iki var. Benim öldüğüm yerde iki var, yukarıda iki var. iki var.
Sage can ver Sage.
Ya
Who? Reloading.
bana kim
Sage'in canı yok.
One enemy remaining.
can verecek?
Reloading.
Orada benim, evet orada orada orada. Cyplex senin oradaydı.
Can ver artık.
Ha canım yok.
Ha yokmuş. Onu söylesene.
Helal.
Last one down. Blocking sight.
Aa öldüm.
Spike drop. This way. Watch out. Go, go, go. Barrier created.
Ben kurdum.
Enemy C.
Ben nereye gittim bir anda ya?
Ben kapalı.
Kendi base'in aynen orada.
Sage şey şelale. Sage şelale bak bakışı var. Yaklaşmayın ona.
Sağından geliyor.
Şura var.
See ya.
Lan lan.
Site var.
Last player
Eyvah!
Bir tane de arka var galiba.
standing.
One down.
Yanı var onun. Aa gördüm.
One enemy remaining.
Ente ente. Mı lan?
Blocking sight.
Ee, flash'ım bitti. Ne yapacağım?
yüz otuz vurdum ya.
Spike down A.
Lurk.
Last player standing.
Arka.
Oğlum bunlar niye gittiğimiz her fight'ta stack'ler ya?
Bunlar denk geldiyse.
Wrangler değil.
Give me those back.
Aa, var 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 var. Var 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 var. Çıktı çıktı öldük. Aldın pas koruyucu mu?
Blocking sight.
Atıyorsun bana ona.
Yok.
Kanka burada ikiler girin A'ya. Üçü de C.
A'da Spike'ı kurdum.
Abi canım az zaten. Abi, deneyeyim mi?
Arka geliyor.
Ya Poyraz gerçekten çıktı mı?
Bizim base. Bizim base'de bir var.
Koya gel şuraya.
Last player standing.
Arka geldi.
Of. Yok şeye gidiyor.
Girdi iki.
Ben Stairs'la.
Missile deployed. Light munition.
Bekle biz biraz.
Enemy spotted.
Ya burada
Ya bak kafa attım adama. Hiç işlemedi ya.
Stay down.
Ne yapıyorsun geri zekalı? Can var mı?
Canım yok bu arada. Dikkatli oynayın.
Tam drone var. Ondan var. Drone ama smoke olduğu için görmüyorum.
Wall raised.
Nasıl?
Spike planted.
C T'ye pushluyorum. O C T'yi çıkartmayın.
Jet gel yanıma.
Can lazım.
Gel yanıma. Gel yanıma.
Nasıl geleyim? Gelemiyorum.
Gel.
Sıkıştım.
Ben de gel.
One enemy remaining.
Bekleyin bekleyin. Main mi?
Aynen bura.
yüz elli dört.
Bekle peekleme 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 peekleme.
yüz elli dört.
Sakın peekleme.
yüz elli dört kanka. One H P.
Peekleme.
Nice.
Tamam.
Koya neredeydin?
Bir yerde değildim, buradaydım.
Bekle atmayacağım.
Blocking sight. Blocking sight.
Benim smoke'um
Aa pas koruyucu var ya. Yes be.
I've got your trail.
Smoke iki iki. Ha.
Setleri göremiyorum. Hiç önemli değil benim için.
yirmi F P S falan yiyor.
Ya benim umurumda değil vallahi da Poyo ne yapıyorsun adam? Adam sayda.
Oğlum bir bloklamasan mı artık?
Ha geldi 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 geldi.
Kurdum. Kapatma beni, beni kapatma.
Seni kapatmadım.
All missiles away.
Bekle bekleme.
Smoke çok kötü yere düştü ya.
Var var var.
Sol var.
One enemy remaining.
Helal.
Ultin de var ha. Ultini kullanabilirsin Buran.
Bence kullanmasına gerek yok. Bir sonraki el daha iyi.
<laughs>
Burayı da
Hile şey
Adam çok hile gibi kanka.
Asay.
Neresin?
Yardım ediyor.
Ha?
Kanka
Sen oraya nasıl girdin ha?
<laughs> İşaretledim ben.
<laughs> Tamam, içlerinde kal.
Eyvallah ya.
Three.
Ace alın. Ace al, Ace al.
Bir canı var. Hepsinin bir canı bıraktım.
Gelmiyorum ben bilerek.
One enemy remaining.
Bir canı var.
Bekle.
Nice.
Eline sağlık.
Bu A P yedi.
Değiştirdim. Vurduğu değiştirdim. Bende yirmi beş de var.
yirmi beş yüce değil mi var?
Beyler hadi gelin.
Bir H S yemişim, görmen lazım. Ya yeter artık, tüm her şeyi ben yedim.
Beni kaldırabilir misin Asay?
Doğrulamadım ki. Ya bak önümde Jett var, önümde Jett var, onu vursana ya.
Sol. Kanka.
Last player standing.
Orada yani bir E at, bir Q at, bir C at, bir şey at ya.
Kör oldum.
Kanka orada.
Ulan ne yapıyorsun?
Watch out! I'm out of here. Be fast.
Al kanka yine bende gelen yok ki amına koyacağım ya.
Nasıl gelen yok, yanındaydım.
Ya yüz yirmi yedi ya.
Çünkü sen varsın kanka, onların da girmesi lazım amına koyayım.
Ya ben Sage'im, benim o özel yeteneğim falan yok. Ben sadece koşarak geliyorum.
Sana, sana demiyorum kanka zaten, sen Sage'sin, senin hiçbir şeyin yok.
Ace alsanıza bana.
Can canın yok. Bekle, arka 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 duydum.
Nasıl lan? elli yedi.
Çok ölecek bak ya.
Q'un var. Hepinizin şey, şey var.
Light munition.
Bekle, C'yle Burada burada burada.
Drone going out. There. One suppressed.
Özelliğini kapatmak için gerek yok neyse.
Evet.
I took care of it.
Nice Kanka yirmi beşe yedi gidiyorum. Valla ben hiç muhatap olmuyorum.
Ama Reyna
Bu crosshair senin mi lan?
Hangisi? Artı mı?
Ben sarsaydım.
Evet artı. Ortası boş. Ben de diyorum ne değişiklik var, bir şey var ama.
Yo, ortası boş benim değil, ortası boş. Ortası boş değil benimkinin.
Şu sana geldi galiba. Atamadım direkt.
Spike planted.
Değil mi? Değil mi?
Beni kaldırabilirsin.
Sol buradan birlikte.
Kapı kapandığında git kaldır.
Kaldıramam.
Kapı kapandığında git kaldır. Koş kaldır.
No charges left. Your duty is not over.
Koru.
Ayak vurdum kankama.
Last player standing.
Yes.
Enti.
Solum var. Bir tane de şelale var.
One enemy remaining.
Nice shot.
But no peeking.
İki kişiye vurdum ya.
Here. Enemy A.
Fena saldıydı bu arada adamı.
Blocking sight.
Git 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 sahip git. Oğlum niye spike ben Ben kuramam ki.
Go go go.
Baksana imma gibi oynuyor çocuğu.
Adam orada
B'de adam.
Abi bu ne?
B'de tam karşında.
Geçitte geçitte. B, B'ye mi basalım? Şuradaydı en son.
Halil önünde biri.
Bir bıçak.
Hayır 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 satma.
Ya oğlum.
One enemy remaining. Last player
Ben ne yaptım?
Senin kafanı
Orada ikisi de orada, ikisi de
Biraz beklemeniz lazım, ölmeyin.
Kır kır kır. Birine yirmi bir vurdum zaten.
Of.
Aa kırmış demiş.
Nice shot.
Last player standing.
Ne o benim cross Asay.
Tamam kanka.
Ya bir şey olmaz, böyle verelim.
Spike planted.
Abi neden açıldık? Neden?
Neden açıldık? Ben lurk'e çıktım ben.
Neden? Ee, biz bir şey deneyecektik. Ben bir adam öldürdüm. Sonra ben geriye kaçamadım. Sars attı adam. Sonra ben
Infoları yok mu la bunların?
Sus sus sus.
Biri ağaç diye biliyorum.
Biri ağaç, biri ağaç.
Burası var değil mi?
İkisi de ağaçtaydı, sonra değiştiler büyük ihtimal.
Biri drop'tadır büyük ihtimalle.
tapta olabilir.
Drop.
Gördün? Aa, enti tamam enti.
Görmedim
Ayağı göründü kanka.
Ben de, ben de görmedim
Ayağı göründü. Tam şurada ayağı göründü.
Clove'un ayağı göründü.
Ne? Tamam sen beni baitlersin ya.
Ben B'ye gidiyorum. B'yi kapatsaydınız keşke. C'yi kapamışsınız. A oyuna, A oyuna. Ben birini saklayacağım ya. Ya da bekleyeyim mi alsam.
Ya sen nasıl öldün?
All missiles away.
One enemy remaining.
Öyle mi?
Ya deli bir yürü git kardeşim o yani bir git ya bir git ya.
Ne?
All missiles away.
Hadi açılmayın açılmayın.
Go go.
Hep terdim ya. Canı var değil mi? Koya oraya dikkat et. Seninle beraber gidiyor.
Ya bir git ya. Adama ace attım, adama hiçbir şey olmadı.
Oh öyle bir şey mi var?
O ne?
Kafaya yedim direkt.
Reyna bu arada çok net hile ya.
Taken out. My ult's ready.
Öyle bir vuruş imkansız.
Oğlum o hile olsa ben de ben daha çok hileyim.
Kanka dikkat et arkamızda sıkı.
Ya hep bala vuruyorlar, hiçbir boku yok ya.
Evet, adamlar çok kötü.
Şelalede pusuyor.
One enemy remaining.
Sağda.
Ulti basıp kay Ulti basıp kaysaydın adama çok güzel olurdu.
Buraya ne ara çıktı kanka o?
Deli kaybedersin.
Adamlara daha hiçbir şey demedim. Adamlara söylediği şeyler.
Bir şey söylemen gerekiyor mu ki kanka?
Adam küçük.
B flash geldi, B flash geldi.
Ha çok küçük bunlar ya. Yaşları aşırı küçük.
X D'ye falan diyorlar.
yetmiş dört, yetmiş iki. Çok fazla var. Solda da var, solda da var, solda da var.
Abi bu ne ya?
Arkan arkan.
Last player standing.
Git, git.
Ya oğlum adam sola gidip bir anda nasıl sağa kaçıyor ya.
Dur.
Oğlum adamlar ışınlanıyor.
Helal götüm veriyorum.
Biliyorlar seni, haberin olsun.
Light munition.
İşte bir postaydı, iki posta için.
Bir canı var adamın.
Bak bakalım lan.
Arka gelmiş ya. Çok sonradan gördüm flash'tan. Şey kö ya B'de ya. Dönecekler büyük ihtimalle.
Vurdun lan deli. Kaçırdın lan deli.
Ben bakayım deli izleyeyim, hile var mı yok mu?
Abi bu adam neden ölmüyor? Neden ölmüyor? otuz.
Kanka adam ölümsüz ya. Ben dokuz yüz elli falan.
Abi Heaven ölmüyor. Ama duralım yine de.
Burada ikiler ama.
Aradım full orayı. Adamın gireceği götü yok şu an.
Oğlum orada duvar var zaten.
C'yi bırakma, C'yi bırakma.
Ama duvar
A'yı da bırakmayın, A'ya koşun biriniz. Yok C C C C.
C'ye girecek.
Smoke geldi C'ye.
Burada yürüyorlar ha.
Hepsini burada.
Diyeceğim C'ye.
Ultini attın, vurdun iki.
Smoke yok.
Onlar geliyor. Oraya gelecek, oraya gelecek deli.
Got him.
A A gitmiş, A gitmiş, A gitmiş. Gel gel gel, benle gel.
Evet.
On dördü üç alırız diye kaldırmadım. Bir sonraki tur belki lazım olur ulti.
Hı hı.
Ben kuruyorum
Çıktım oradan.
Here.
İkisi de orada, ikisi de orada.
İki orada, iki.
One enemy remaining.
Nice nice güzel. Bekleyin, piklemeyin.
Gel gel gel, backside'a git. Bırak alsınlar şeyi.
Uçakların yerleri kapattım. Girebiliyorlar.
Burası burası burası.
Bekle, kör oldum ben.
You will not kill my ally. Gotta go.
Silahım yok ki, tarayamıyorum.
Canım
Ya bir git ya, nasıl vuruyor öyle?
Can var mı?
Canı daha şimdi kendime bas. B'ye girdi, B'ye girdi. C de var galiba.
Blink.
Yukarıda.
Orada.
Nice. T P X o da orada, o da orada.
Spike down.
Bekle bekle geliyorum.
Önünde bir yerde. Pikleme. Buzun üstündeydi, burada bir yerdedir. Nice nice güzel.
Helal.
Kanka Ares. Helal.
Helal lan.
Lan kırk a- iki kişi aldım. Yavaşlık olmasa.
Kır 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 kır.
Nerede?
Kır vandal vandal aldılar bu arada.
Aa, C'ye giriyorlar, kapıyı açacak.
C'ye gelsin.
Bekle, ikisi de burada bekliyor. İkisi de burada bekliyor.
Q at, Q at öyle kır. Q, yukarı Q at.
One enemy remaining.
Helal.
Yemedim.
Soldaydı aynen.
Yapacak bir şey yok.
Burada önümde.
Bence orada biliyor musun?
Nice.
Helal.
Ay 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 ay.
Hiçbir şeyim yok kanka. Ah!
Bura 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 bura.
Kanka dört.
dört tane kişi aynı anda bana baktı.
Girme, o da dönecek zaten.
Ya elim kolum tutmuyor. Aha B B B B koş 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 B koş.
elli beş vurmuşum adama ya.
Enes'i siktiler o.
Kanka sarsı bana attın.
Vallahi ama pardon.
Tamam tamam yemedim.
Oraya duvarı ne ara attılar lan?
Döner bu.
Aga,
C koş.
Oradaydı.
Bir kişi C koşsun.
Kapının oradaydı. Canı çok az, vurursun belki.
Bir tanemiz C'ye gitsin.
Helal.
Gun here.
A var, A var, A var. Çok A var. Gelin yardıma gelin.
Ha, ultim var, istiyorsan ulti kullan. Direkt
Bunlar tekrar B'ye dönmüş olabilir.
Ultim bir mermi.
Reloading.
Abi bu adam
Kapı var.
ölmüyor, ölmüyor.
Önümüzde.
Planted.
Go, go, go.
Ameliyatın ölmüyor ya.
Stay down. Go, go, go.
Ha gördüm burada. Burada.
Last player standing.
Bir sağa geçmiş.
Sağda sağda sağda, ikisi de sağda.
One enemy remaining.
Hayır evet evet orada.
Oğlum,
Helal.
Helal.
Yatın lan aşağı.
Shocking.
Ben Türk tarafındanım.
I've got your trail. Coming through.
Bakma kanka öleceksin şimdi ama.
Mantep atacağım ben.
Hepsini kırdım onların.
Ya yirmi altı vurmuşum adama.
Ben B'ye döndüm ikisini. Ben B'ye döndüm. Evet kaldım.
B'yi alır lan. B'yi alır, B'yi alır. Boş ver. Kapalı
Gitti bu arada.
Kapıda mermi geçirmiyormuş.
Elinize sağlık.
Drone going out.
Elinize sağlık.
Ya.
Dön.
Dönüyorum. Aa, gitti.
Önüne dikkat et. Kapıyı kırmamışlar.
Go, go, go.
Tarasaydın lan keşke kutuya.
Çok güzel.
Last player standing.
Yapma ya.
Aldım.
Biri burada, biri burada. Biri solda, biri sağda.
Çıkman lazım artık. Süren kalmadı.
Kanka lütfen, lütfen al bu oyunu.
Sağında sağında kimse yok orada. Yok.
Çok haklı.
Elinize sağlık.
İnanılmaz haklı.
kırk altı vurmuş baksana ben dokuz vurmuşum ama.
Oğlum bizim yapabileceğimiz bir şey yok ki.